E, gitarına gözü gibi bakar. O yüzden böyle yapıyor.
Hakkı var abinizin. Gerçekten de çok güzelmiş. Ben de hep çalayım istedim de olmadı. Halbuki böyle bir gitarım olsa çalardım.
Aa, İsmail abi, kendi bestelerinden birini çalsana.
Keşke benim olsa.
Ya, ya, ya sen nasıl bir insansın ya? Gitarın sapı elimde kaldı. Ya ekmek teknemdi o benim ya.
Ya benimle ne ilgisi olabilir acaba? Hiç kimseciklerin yeteneğinde gözüm yok benim. Ben de ahşap boyayan sanatçı bir kişiliğim.
İsmail abi, sen haklısın galiba. Ben de tırsmaya başladım. Adamın maşallah dediği cümlesi bitmeden fenalaşıyor.
Ha aman usta, lütfen dikkatli taşıyın. Çok değerli bir tablo. Lütfen çok dikkatli taşıyın.
Ya, ya yeğenim rahat ol sen. Biz günde bunun gibi neler taşıyoruz neler.
Aa ne güzel tabloymuş.
Sakın bakma sen lütfen, o servetimin yarısı. Nezaket önüne geç şunun lütfen.
Kalbimi ufalıyorsunuz. Ben istesem o tablonun ressamını alırım. Nedir yani renkleri canlı gibiyse? Nedir yani tam benim evime göreyse? Keşke benim olsa.
Fikri kayıyor, sıkı tut Fikri.
Ne yaptınız? Tablo sağlam deyin ne olur, sağlam deyin ne olur.